Antalyaspor'un yeni kulüp başkanı Mustafa Ergün resmi olarak göreve başladı. Geçtiğimiz hafta Salı günü Antalyaspor Kulübü seçime gitmiş ve altı yüz seksen üç seçmenden üç yüz elli ikisinin oyunu alan Mustafa Ergün yeni başkan seçilmişti. Seçimin ardından yeni başkan Mustafa Ergün eski başkan Aziz Çetin'den devir teslim töreniyle görevi teslim aldı. Antalyaspor Hasan Subaşı tesislerinde yapılan devir teslim törenine yeni kulüp başkanı Ergün'le eski başkan Çetin'in yanı sıra çok sayıda yönetim kurulu üyesi katıldı. Antalyaspor eski kulüp başkanı Aziz Çetin, Antalya'nın çocuklarının seçimi kazandığını söyleyerek tebrikte bulundu.
Antalya'nın çocukları seçimi kazandı. Hepinizi tebrik ediyorum. Emeklerinize sağlık, yüreğinize sağlık. Burada olduğum süre içerisinde Antalyaspor için en iyisini yapmaya çalıştım. Enerjimin yettiği kadar. Hatamız varsa, kusurumuz varsa affola. Ama sizlerin enerjisiyle bu işin daha iyi yerlere geleceğine eminim. Mustafa zaten kardeşim. Çoğunuz abim, kardeşim, arkadaşım benim. Sizlere de Allah kolaylık versin, güç kuvvet versin. Allah utandırmasın. Tekrardan başarılar diliyorum hepinize.
Çetin'den görevi teslim alan Mustafa Ergün, kurduğu ekiple seçimi başarıyla kazandıklarını söyledi ve yapacağı projelere değindi.
Aziz Başkanıma aday olacağımı ilk söylediğimde tebrik ederim dedi. Antalyaspor büyük bir camia. Başarılı olacağına da inanıyorum dedi. Bu sayede çıktık ve bir ekip kurduk. Ekibimizle beraber zor bir süreç atlatmamıza rağmen seçimi başarıyla çıktık. Yapmamız gereken altı aylık süreçte projelerimiz var. Havuzumuzun üstü kapanması lazım. Sağ olsun Sami Güral Bey e, aradı. Kardeşim desteğimiz olsun dedi. Havuzun üstünü ben kapatayım dedi. Yan tarafa yapmamız gereken voleybol sahamız var. Ferhat Sezer abim dedi, biz de yönetime girdik. Bizim de bir hayrımız bulunsun. Orayı da ben yapayım dedi. Teşekkür ederiz kendisine.
Başkan Mustafa Ergün hakkıyla Antalyaspor'u temsil etmeye devam edeceklerini belirterek eski başkan Aziz Çetin'e teşekkür etti.
Tekrar seçime gittiğimizde yüzümüzün hakkıyla Antalyaspor'u en iyi şekilde temsil etmeye devam edeceğiz. Aziz Başkanıma da çok sağ olsun. Teşekkür ederim. Çok yardımcı oldu. Her zaman da olacağına eminiz. Çok sağ olun.
Hediye takdiminin ardından devir teslim töreni sohbet eşliğinde son buldu.